Herkese merhaba. Polonya Petrol ve Gaz Şirketi Orlen'in başkanı Daniel Obajtek, Rus petrolünün Dostluk boru hattından Polonya'ya gönderilmesinin durdurulduğunu söyledi. Bunu Twitter'da yazdı. Yakında Rusya olmadan yaşayacağız, ama yine de reddettiler. Rusya, tamamen hazır olduğumuz Polonya'ya petrol tedarikini durdurdu. Hammaddelerin sadece %10'u bize Rusya'dan geldi ve onu başka kaynaklardan gelen petrolle değiştireceğiz. Bu, son birkaç yılda gerçekleştirdiğimiz çeşitlendirmenin sonucudur, Obajtek yazdı. O, ülkeye petrol arzıyla ilgili daha ayrıntılı bilgilerin 28 Şubat Salı günü kalkınma projeleri konulu bir konferansta kamuoyuna açıklanacağını da sözlerine ekledi. Aralık 2022'de, Orlen'in Rusya'dan petrol tedarik sözleşmesinin yenilenmesini reddetme niyetinde olduğu bildirildi. Orlen, 2023 yılının Ocak ayında sona erecek olan uzun vadeli sözleşmeyi yenilemeyecektir. 2023'te Rus petrolünün temini için geçerli olan tek sözleşme, yaptırımların yürürlüğe girdiği anda harekete geçmeyecek, bunun için hazır olduğumuz şey, şirketin sözcüsü daha sonra açıkladı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.